Merhaba arkadaşlar. Bugün kart açılımı yapıyoruz. beş tane futbol kartı açıyoruz. Evet arkadaşlar. İlk, ilk altı.
Part kaç olduğunu bilmiyoruz. Taş kağıt makas.
Evet arkadaşlar, ben açıyorum. İlk kartımız Forlan, Shevchenko.
Talisca ve Muhammed Salah.
İkinci kart açılımı. Lamine Yamal, Anelka.
Elsiz. Shevchenko ve Forlan.
Üçüncü kart açılımı. Lionel Messi, Hakan Çalhanoğlu. Messi hayranım.
Pele ve Cristiano Ronaldo.
Hakan Çalhanoğlu yine Lionel Messi çıktı.
Elsiz. John Duran ve Marcus Rashford.
Aynısı var. Diego Armando Maradona, Jamal Musiala.
Diego Armando. Ha.
Son kart açılımı.
Yamal Musiala ve Diego Maradona şöyle. Şöyle.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi, bizi dinlediğiniz için teşekkürler.